Bölge bizim. Bu maç bizim arkadaşlar. Bu maçı vermeyeceğim. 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 Benim değil mi? Vermeyeceğim. Benim değil mi? Vermeyeceğim. Neredesin baba? Neredesin? Göster kendini. Göster kendini. Hadi erkek sen göster kendini. El Primo! Gel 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 gel. Gel kanka gel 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 buraya. Gel buraya. Gel gel gel. Erkeksin ya, erkeksin ya. Adamın aklını alırım lan. Aklını alırım adamın aklını. Benim canımı sıkmayın.
No bot durma koş. No bot durma koş. No bot durma koş. Ebelene sobeleme saklambaç. Bırak yılanlamayı, düzgünce savaş. Alayına bomba bomba. Alayına bomba bomba.
Evet sevgili izleyenler, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoya like atıp kanala abone değilsen abone olmayı unutma. Hemen videomuzun içeriğini anlatayım sana. Evet, markete bildiğiniz üzere arkadaşlar ne geldi biliyorsunuz ki Atomik El Primo geldi arkadaşlar. Atomik El Primo yıldız kostümü. Gördüğünüz gibi hemen sağ profilde gösteriyor kendisini. Bunu alacağız arkadaşlar. Bir el maç atacağız. Bakalım nasıl bir kostüm, ne işe yarıyor, neler yapıyor, ne yapıyoruz göreceğiz şimdi. O zaman ne yapalım? Fazla boş yapmadan Atomik El Primo'yu alalım baba. Bizde bol yıldız puanı var dedik ve Atomik El Primo artık bizlerle arkadaşlar. Bende daha yıldız puanı çok baba. Yıldız puanı çok. Ve benim Bakırmo El Primo, Atomik El Primo'yu aldık arkadaşlar. En güzel nerede kasarız? Burada kasarız sanki lan. Kasar mıyız burada? Sıcak bölgede bir maç atalım arkadaşlar sizlerle beraber. İnşallah videonun huzurunda kazanırız babuş. Uf, çok fena ya. Çok fena değil mi arkadaşlar? Gel gel El Primo gel. Gel oğlum, burada atomiğin var. Atomiğin var lan. Atomiğin var. Atomiğin. Gel lan buraya. Primo Punch. Ölecektim az daha. Orası. Evet, orada bir yer açalım. Yer açalım. Yer açalım. Yer açalım. Aaaa, El Primo. Uçamadım ben, uçamadım. Ben uçamadım. Ama o sıkıntı yok. Bu maçı kazanacağız baba, öyle ya da böyle. El Primo is here. Neredesin? Neredesin baba? Neredesin? Göster kendini. Göster kendini. Hadi erkek sen göster kendini. El Primo! Lan çok yavaşlatıyor bu.
Neyse gerek yok. Biz burada durmaya devam. Biz burada durmaya devam. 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 El Primo! El Primo'nun gücü. Çıldırttınız lan beni. Evet arkadaşlar, otomatik El Primo çok güzel gerçekten. El Primo! Alayının içinden geçiyorum ya. Görüyorsunuz, görüyorsunuz, alayının içinden geçiyorum. Yıldız oyuncu kim oldu? Otomatik El Primo oldu. Evet, gerçekten çok güzel bir karakter bu. Otomatik El Primo'yu. Evet diyor ki Brawl Stars'a puan ver demiş. Sonra, daha sonra yaparız. Şu an videodayız kanka. Videodayız. Evet sevgili arkadaşlar, otomatik El Primo'yla bir elde nerede oynayalım? Savaş topu oynamam baba. Neyse bir el yine burada oynayalım. Yine burada oynayalım. Sizlere iyice tanıtayım kendisini. Gerçekten çok güzel parlıyor ama değil mi? Harika ya. Benim çok hoşuma gitti. Otomatik El Primo ile nasıl oynanır? Bunları gösteriyorum size. Abi parlıyor ya. Şu kostüme bak. Şu endama bak. Gel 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 gel. Gel kanka gel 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 buraya. Gel buraya. Gel buraya. Affetmem baba, affetmem. Hemen şurada. Şurada pusumuzu yapalım arkadaşlar. Yüzde kaç olduk? %12, %13. Geliyor, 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 geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Magar, Magarya. Gel buraya. Magarya, Magarya, Magarya. Abi salmayın o tarafı ya. Salmayın lan. Şuraya bir şey atın bari ya. Bir işaret. Gel, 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 gel. Erkeksin ya, erkeksin ya. Adamın aklını alırım lan. Aklını alırım adamın aklını. Benim canımı sıkmayın. Vallahi çok pis dalarım ha. Otomatik hazır ol. Hazır ol oğlum. Şuraya bir uçuş yapacağız yani. Hop baba geldi. Merhaba merhaba. Kıçın girsin dolaba. Hop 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 hop. Allah yanlış yere uçtum Mustafa ya. Adios amigos el primos. Olsun, sıkıntı yok. Bu maç bizim arkadaşlar. Bu maç bizim. Tabi tabi ölmezsek. Öldük öldük. Lan bu maçı verirsek buradan var ya yuh bize yani ha. Gel gel kanka gel, onu ben hallederim, onu ben hallederim, sıkıntı yok. Hemen bu maçı alalım, bu maçı alalım arkadaşlar. Oğlum niye kaçıyorsun, niye kaçıyorsun, niye kaçıyorsun lan? Gel, o bize bir şey yapamaz ya. Maç bizim dedim mi bizimdir arkadaşlar. Otomatik El Primo Yıldız. Aa bu arada QLS klanındanmış arkadaş Hugo. Hugo iyi oynayamadığını ama QLS'den bir arkadaşla daha denk gelmişiz. Gördüğünüz gibi Dantelios. Dantelios. Bunlar İtalyanos mu arkadaşlar? Bence İtalyanos'a çok benziyorlar. Ama güzel maç kazandık. Gui, Guiti, Yeti, öteki bilmiyor ki. Evet bayağı da yüksek kupalılarmış ha. 147 yok 647, 648, 641. Lan utanmadan bu karakterleri bize verdiniz ha.
O kadar yüksek puanlı adamları bize vermesi doğru mu sizce arkadaşlar ya? Bilmiyorum. Siz ne diyorsunuz? Bu arada kulübümüzü de gösteririm arkadaşlar. Kulübümüzü gördüğünüz gibi Mustafa Bey 100 kişiyiz. Türkiye sıralamasını da göstereceğim kaçıncı olduğumuzu. Bu arada ben 3. 4.lüğe düşmüşüm ya. Adam 400 iyi kupa kasmış. Spike. Aferin sana. 22.410 olmuş. Ben 22.349'um arkadaşlar. Bu arada harika değil mi? Harika ya. Kostüm çok güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şekilli şüküllü. Şurada kulakları falan, ayakkabıları çok güzel. Gördüğünüz gibi kemeri de harika. El Primo. Klasik El Primo ama giderken ateş falan yapıyor. Yani ateş gibi gidiyor adam. Şuradan sıralamamızı gösterelim. Türkiye sıralamamızı arkadaşlar. Liderlik tablosu. Türkiye diyelim. Daha dünyada bir yere gelemedik. 174. sıradayız arkadaşlar kulüp olarak. Nah burada altta gösteriyor zaten. İnşallah ilk 100'e gireriz. Bir maç daha atalım. El Primo, otomatik El Primo ile arkadaşlar. Otomatik değil mi lan? Oğlum hepimiz aynı yere gitmeyelim ya. Evet, bombalı orayı Şakir. Bombalı orayı kanka. Bombala bombala. Ben onu keseceğim, rahat ol. Sen kime ateş ediyorsun oğlum sen? Evet, çok pis öldük. Abi oraya at hemen bir tane. At oraya bir tane, öldür onu. Çok güzel, çok güzel ama adamlar önde. Adamlar önde, almamız lazım. Şu sakatı ben alayım ya, sakatı. Şurayı tutmam lazım benim. Uf. Baba neler yapıyoruz biz öyle ya. Wow! Öldük. Adamlar önde. Adamlar önde arkadaşlar. Çabuk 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 çabuk. Çabuk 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 çabuk, kes onu Leon, kes onu, kes onu. Çok güzel. Tamam, çok güzel. Yakalayacağız onları baba. Yakalayacağız, yakalayacağız. Dert etmeyin. Dert etmeyin ama onu yersek yakalayamayız tabii ki. Tamam tamam, sen onu alırsın, onu alırsın, onu alırsınız ya. İki kişisiniz ya. Evet, adam kaçtı. Gördüğünüz gibi bölge bizim. Bölge bizim. Bu maç bizim arkadaşlar. Bu maçı vermeyeceğim. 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 Benim değil mi? Vermeyeceğim. Benim değil mi? Vermeyeceğim. Arkadaşlar süperdi ya. Vermedik, bu maçı da kazandık. <laughs> İşte bu. Adamı hasta etmeyin lan.
El Primo is here.
Evet, sizlerle beraber biraz da kupa kasmış olduk değil mi? 22.357 kupaya ulaştım bu arada arkadaşlar. Çok güzeldi. Bu arada videomuz hala 10 dakika olmadı ya. Boş yapıyoruz. Hala boş yapıyoruz. Sizin huzurunuzda da maç kaybetmek istemiyorum bu arada arkadaşlar. Şöyle karakterlerimi göstereyim size. Karakterlerimi göstereyim. Gördüğünüz gibi emek var burada arkadaşlar. Emek. Gördüğünüz gibi hepsi emekle olan bir şey. Hiçbir şekilde hesabımızdaki karakterleri kasarken fazla... Tamam, para yatırdık hesabımıza ama Fazla değil arkadaşlar. Sadece Brawl Pass aldık 2 tane. Odur yani. Bu hesap emekle yapılmış bir hesaptır. Çok güzel bir hesaptır. 2 tane karakterim eksik. Spike ve Sandy'm eksik arkadaşlar. İnşallah bu karakterleri de en yakın sürede çıkartırım. 600'den aşağı karakterim yok yani. 600 kupadan aşağı. Gördüğünüz gibi 600'leri de hedefleri yükselttik ki 700 yapmaya çalışıyoruz. Alttan başladık. Bunlar 636, 625. Colette yeni çıkarttım arkadaşlar. Colette'nin videosunda kanalda bulabilirsiniz. Hatta bir yerlere bırakırım ben bu videoda da. Gördüğünüz gibi harika bir karakter. Harika bir hesap. 37 tane hesabım var arkadaşlar. Yani hemen hemen hepsinin aksesuarları olsun, yıldız güçleri olsun tamamlanmak üzere. Bir tek Jessie'nin yıldız gücü yok. İnşallah onu da yakın zamanda çıkartacağız. Hesabımdaki bütün karakterler arkadaşlar max karakterler, bilerek 9'a yükseltmiyorum seviyelerini. 2 tane eksik karakterim olduğu için. İnşallah onları da en yakın sürede yükselteceğiz. 25 mi? Gördüğünüz gibi 27 rütbe. Rütbelerimiz de 25'ten aşağı değil arkadaşlar. Yani hep yanıyoruz baba. Her türlü yanıyor hesabımız. Evet, videomuz böyleydi. Atomik El Primo'yu aldık arkadaşlar dükkandan. Yıldız puanımızla beraber. Biz bu yıldız puanlarını boşa biriktirmedik arkadaşlar yani. Öyle söyleyeyim. Yıldız puanlarımız daha çok, daha güzel kostümler geldikçe de almaya devam edeceğiz. Burada hiçbir destekçiyi şey yapmıyoruz arkadaşlar. <laughs> Desteklemiyoruz. Evet, fazla boş yapmayalım. Videonun sonuna geldik. İnşallah video hoşuna gider kardeşim. Hoşuna giderse kanala abone ol. Bizi destekle yani. Anlatabiliyor muyum? Hoşça kal. Bay bay.